Sayın Selahattin Demirtaş ve işgalci Türk devletinin e, zindanlarında olan yüz binlerce Kürdü, H D P'lisi, H D P'li olsun, hangi partiye üye olursa olsun şerefli Kürtlere özgürlük diliyoruz. Ve Kürdistan isteyen kesimden baya bir rahatsızlık duyuyorlar. Siz nasıl yapacaksınız sürekli? Hani na, gel hadi çıkın, nasıl yapacaksın? Ben de bunu soruyorum Allah için. Haydi çıkın siz de yüzyıllarca senin gibi Ape Adem düşünenler, düşünenler. Bak onlardan birisi ailemde de, hatta ailemde yüzle-, yüzlerce böyle insanlar var. Sizlere soruyorum lütfen. Gerçekten hani soruyorum. Sizler Türkiye'yi ya da Suriye'yi ya da Irak'ı ya da İran'ı nasıl demokratik bir ülke yapacaksınız? Haydi aynı şekilde konuşalım. Biz de size soruyoruz. Abi Adem bir yerde de bunu söylüyor. Benim kalbimde de demokratik bir Kürdistan yatıyor. Ama nasıl yapacağız? Mücadele ederek yapacağız. Konuşarak yapacağız. Yazarak yapacağız. E, okuyarak yapacağız. Çalışarak yapacağız. Sadece silah kaldırarak değil. Ben de aynı şekilde konuşayım. Abi Adem. Kurbana çavete. Kurbana ve çavete haşık. Özgür ya da demokratik bir Türkiye nasıl yapacaksınız? Anlatın bakayım, nasıl yapacaksınız? Hani İstanbul'u çok sevdiği için değil. Bugün Kürdistan olsa İstanbul'da yaşayan yüzde doksan dokuzu geri döner. Bu şekilde konuşmayalım. Hani Kürtler İstanbul'dan vazgeçmez. Bir şey olmaz. Ne gerek var? Onun babası annesi Türk, babası Kürt olduğu için mücadele bitsin. Taybet annemizin kanı yerde kalsın. Çünkü onun annesi Türk, babası Kürt.
Dijminên bav û kala nabin dostê lawa. Dijminên bav û kala nabin dostê lawa.
Merhaba arkadaşlar, kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir canlı yayın hakkında konuşmak istiyorum. O canlı yayın yapan insanı seviyorum diye sessiz kalacağım anlamına gelmiyor. Abi Adem, severim, sevdiğim bir insan. Ama burada sosyal medyada yüz binlerce gencin, Kürt gencin kalbine yanlış fikirler, yanlış şeyler sokmaya çalıştığı için bugün ben mecbur olarak burada da sosyal medyada cevap vermeye mecburum. Yanlış fikirler, yanlış şeyler, biz millet olarak sürekli yanlışa yanlış diyemediğimiz için bu haldeyiz. Buralardayız. Yanlışa yanlış diyemiyoruz. Alkışı seviyoruz. Alkışa doğru sürekli yürüyoruz. Budur. yüz senedir böyleyiz. Değişen hiçbir şey yok. Sürekli alkış peşine düşüyoruz. Hani beni alkışlamayacaklar ya da ah burası yanlış bir şey diyebilir hakkımda, hakkımda yanlış konuşabilir korkusu sürekli içimizde vardı. Ama benim içimde gerçekten yok. Çünkü benim içimde Kürdistan sevgisi var. Kürt milletinin sevgisi var. Burada Dem, Sayın Selahattin Demirtaş'ın yazdığı yazı hakkında konuşmak istiyorum. Sayın Selahattin Demirtaş çok sevdiğim bir siyasetçi. Fikirlerini, düşünce şeklini çok beğendiğim bir siyasetçi. Ama bugün Sayın Selahattin Demirtaş benim için de benim için zindanlarda olan ee, işgalcinin zindanlarında olan bir siyasetçidir. Bugün Sayın Selahattin Demirtaş ne derse zindanlarda ondan nefret etmem. Bugün çıkıp bir şey Erdoğan dese bile ben Sayın Selahattin Demirtaş'tan nefret etmem. Çünkü ben bunu biliyorum. Sayın Selahattin Demirtaş bugün düşmanın zindanlarında nasıl bir psikolojide, nasıl bir işkence yaşıyor? Acaba her şeyi özgür olarak mı söylüyor? İnanmıyorum ben. Kesinlikle inanmıyorum. Neden mi inanmıyorum? Çünkü Türkiye Devleti ve Erdoğan'ın demokratik olmayan bir şey, demokratik, Türkiye Devleti demokratik olmayan bir ülke ve Erdoğan da benim için bir diktatördür. Sayın Selahattin Demirtaş'ı her şey dedirtebilirler. Hapis gören bir insan olarak konuşuyorum. Hapis gören bir genç olarak konuşuyorum. Bazen hapis insana her şeyi yaptırtabilir. İnsanın söylemek istemediği şeyleri bile söylete, söyletebildirir yani. Çok zor bir şey. Bugün Sayın Selahattin Demirtaş her şey diyebilir. Ben Sayın Selahattin Demirtaş'tan hiçbir zaman nefret etmem. Çok sevdiğim bir siyasetçi. Ama bugün işgalci zindanlarında olduğu için ben buna inanmıyorum. Her şeyi özgür iradesiyle söylediğine. Ama burada kime karşı sinirlenebilirim? Abi Adem gibi e, sosyal medyada yıllarca olan insanlara sinirlenebilirim ben. Türkiye'nin o kadar demokratik bir devlet olduğunu inanan e, Kürtlere sinirlenebilirim ben. Bugün Sayın Selahattin Demirtaş'ın yaptığı, yazdığı yazı kesinlikle özgür iradesiyle yazdığı bir yazı olduğuna ben inanmıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar. Hani inanıyorsanız siz demek ki Türkiye'nin demokratik bir ülke olduğuna da inanmışsınız. Hayırlı olsun sizlere demokratik Türkiye. Ee, yazdığı yazı Demokratik Cumhuriyet, Demokratik Türk Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti, demokratik. iki yüz sene de mücadele verseniz Türkiye devleti demokratik olamaz. Demokratik bir ülke olamaz. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. yüz senedir olmayan demokratik, yüz senedir fazla demokratik olmayan ülke. Gerçekten inanıyor musunuz böyle Türkler için demokratik olacak? Türkler için zaten her Dönem dönem demokratikleşmiş yani ama Kürtler için hiçbir zaman demokratik olamaz. Bunun en büyük göstergesi, göstergesi yüz senedir dilimiz yasaklanıyor. En basit hakkımız olan Kürtçe yasaklanıyor. Hala bu devletten demokratik gerçekten bekliyor musunuz? Sürekli e, bedel ödediniz, bedel ödediniz, bedel ödediniz lafına getiriyor meseleyi Ape Adem. Bedel ödemeyen Kürt yoktur. Bedel ödemeyen Kürt yoktur. Bugün herkesin aşiretinde, herkesin ailesinde bir amcaoğlu, bir kardeş, e, bir komşu, bir arkadaş şehit düşmüş. Hayatını kaybetmiş. Bu bunu her Kürt'ten beklemeyin. Hani her evden birisi ölecek, o zaman sen Kürdistanisin anlamına gelmiyor. Gelmiyor. Yani illehim Kürdistani olma, olmamız için, Kürt olabilmemiz için evimizden birisinin ölmesine anlamına gelmiyor. Bugün her Kürt bedel ödedi. Her Kürt bedel ödedi. Bedel ödemeyen Kürt yoktur bence. Bedel ödemeyen Kürt yoktur. Bugün birisi kalkıp Bici Kürdistan diyorsa da bu da bir bedeldir. Çünkü Bici Kürdistan dediği zaman binlerce şeyden vazgeçiyor. Biliyor, binlerce yerde sıkıntı önüne çıkacak. Binlerce problem yaşana, yaşayacak. Abi en basit şey, bir marketi olan, bir marketi olan Bici Kürdistan dediği zaman o biliyordur ki o marketine bir daha bir Türk gelmeyecek. Bir Türk sosyal medyada onu görse Bici Kürdistan dediği zaman marketine gelmeyecek. Ya da iş yerinde sıkıntı yaşayacak ya da öğretmenliğinden atılacak. Benim babam mesela öğretmenliğinden atıldı yani. Kürt olduğu için, Kürtçe konuştuğu için. Bedel, bedel, bedel sürekli hani e, bunu Kürt'ün önüne çıkartmayın. Kürt gençleri başka bir fikir ortaya çıkardığı zaman sen ne yaptın? Sen bedel ödedin mi? Senin abin öldü mü? Senin anan öldü mü? Senin bilmem ne öldü mü? Bunu gençlerin önüne atmayın. Atmayın. Çok yanlış bir fikir, yanlış bir siyaset. Biraz gençlerin önünü açın. Bu nedir ya? Sürekli sizler, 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 hani her şey bilen sizsiniz, her doğru yapan sizsiniz. Kürt gençleri eskisi gibi değil. Kürt gençleri de gelişti. Onlar da beyinsel olarak, her şey olarak geliş, geliştiler. Sürekli gençlerimize geri zekalı olarak bakmayın. Ape Adem diyor ki e, Kürtlerin bayrakla problemi yok. Ben o bayrakla problemi olmayan herhangi bir Kürt'ü tanımıyorum. Tanımıyorum. Şerefli olan, namuslu olan her Kürt'ün o bayrakla problemi var. Çünkü o bayrak kırmızı rengi var ya, Kürt gençlerinin kanından alıyor. Kürt gençlerin kanından oluyor. Adem abi gerçekten lafında samimi ise ben ondan bir canlı yayın bekliyorum. Canlı yayında Türk bayrağını arkasına alsın. Lafında samimi ise. Samimi ise.
Sadece laf değil, alkış almak için değilse bir canlı yayın yapsın, arkasına Türk bayrağı alsın. Benim dediğim şey şudur. Açık ve net, şerefli, namuslu olan her Kürdün o bayrakla problemi vardır. Çünkü o bayrak kırmızı rengini Kürt gençlerinin e, Kürt gençlerinin kanından alıyor. Dağlarda başlarını kaldıran gerillalar gençlerimizin kanından alıyor o kırmızı bayrağı. Gençlerimiz dağa çıktığı zaman, dağa çıktığı zaman o bayrakla problemi olduğu için dağa çıkıyor. O bayrak onların dilini engellediği için dağa çıkıyor. Türkiye'nin o kadar sevdiği için, demokrat, demokratik bir ülke olması için mücadele veren ben bir Kürt'ü tanımıyorum. Tanımıyorum. Kürt değildir o. Bir yerde de yani Kürdistan olsa ya da olmasa, olsa olmasa meselesi değildir. Gençler, verdiği mücadele Kürdistan'ın olması içindir. Hani olsa da olmasa da önemsizdir lafına çekmek nedir ya? Abi Adem bir yerde soruyor. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Karşında kimse yok. Yorumlarda cevap vereni direkt engelleyin. Bu troll'dur. A K P'den ne farkımız kaldı öyleyse? Bizim fikirlerimize karşı olan herkes troll'dur. Fikirlerim bize bizim gibi düşünmeyen herkes troll'dur. Öyle düşündüğümüz zaman A K P'den ne farkımız kaldı? Ben diyeyim Abi Adem Kürtler ne istiyor? Kürt gençleri ne istiyor? Kürt gençleri Kürtlerin demokratik bir şekilde, Kürtlerin dilini konuşabilecek bir şekilde, taybet annelerimiz böyle sokak ortasında ölmesin diye demokratik bir Kürdistan istiyor. Kürtler bunu istiyor. Kürtler artık Suriye'den, e, Türkiye'den elini yıkamış, biliyorlar bu ülkeler demokratik olamazlar. Bunlar demokratiden anlamazlar. Bunların demokratiyle alakaları olmayan ülkelerler. Kürdistan isteyen kesimden baya bir rahatsızlık duyuyorlar. Siz nasıl yapacaksınız sürekli? Hani na, gel hadi çıkın, nasıl yapacaksın? Ben de bunu soruyorum Allah için. Haydi çıkın siz de yüzyıllarca senin gibi Abi Adem düşünenler, düşünenler. Bak onlardan birisi ailemde de, hatta ailemde yüzlerce böyle insanlar var. Sizlere soruyorum lütfen. Gerçekten hani soruyorum. Sizler Türkiye'yi ya da Suriye'yi ya da Irak'ı ya da İran'ı nasıl demokratik bir ülke yapacaksınız? Haydi aynı şekilde konuşalım. Biz de size soruyoruz. Siz bu ülkeleri nasıl demokratik yapacaksınız? Nasıl? Haydi haydi söyleyin bakayım. Bak söyleyin haydi. Abi Adem e, Türkiye'de ya, ya da Suriye'de ya da İran'da yaşayan bir gazeteci olsa konuş, ne konuşursa bile hani bu şekilde konuşsa rahatsız olmam. Çünkü mecbur işgal altında yaşıyor. Mecbur konuşmalarına dikkat edecek. Ama abi Adem biz Avrupa'da yaşayan insanlar olarak hani ne, neyden korkuyoruz? Neden korkuyoruz? Hani korkumuz nedir?
Artık özgür bir şekilde konuşun ya. Sürekli de lafı buna yani getirmeye, getirmememiz gerekiyor. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Nedir bu ya? Sen ne yaptın? Abi Adem bir yerde de bunu söylüyor. Benim kalbimde de demokratik bir Kürdistan yatıyor. Ama nasıl yapacağız? Mücadele ederek yapacağız. Konuşarak yapacağız. Yazarak yapacağız. E, okuyarak yapacağız. Çalışarak yapacağız. Sadece silah kaldırarak değil. Ben de aynı şekilde konuşayım. Abi Adem. Kurbana çavete. Kurbana ve çavete haşık. Özgür ya da demokratik bir Türkiye nasıl yapacaksınız? Anlatın bakayım. Nasıl yapacaksınız? Türkiye'yi nasıl demokratik, demokratik bir ülke yapacaksınız? Aynı dilde konuşuyoruz şimdi, farkında mısınız? Fark ediyor musun abi adam? Aynı dilde konuşuyoruz. Nasıl yapacaksınız? Başka bir yerde diyor ki e, Türkiye ortak evimiz. Ortak evimiz falan filan değildir Türkiye ya da Suriye. Evimizi işgal etmişler. Yani açık bir şekilde evimizi işgal etmişler. Ortak olması için Kürt, Kürtlerin isteyerek orada yaşaması gerekiyor. Ortak. Bir insanlar gidip bir mağaza açabilirsin ortak olarak. Ortaklık ancak iki tarafın istediği, isteyerek bir şey yaptığı zaman ortaklık oluyor. Ama bir tarafı bir tarafı zorladığı zaman o ortaklık falan değil. Ona biz işgal diyoruz. İşgal diyoruz yani. İşgaldir o. Ortaklık değildir. Orta, ortaklık iki insan bir şey istediği zaman, birlikte çalıştığı zaman, birlikte bir şey bir yerde yaşadığı zaman bu ortaklık olur. Bir kadın bir erkeği sever. Ortak olarak karar verirler, evlenirler. O zaman ortaklık olur. Ama bir erkek gider ya bir kadını çalır ya da bir kadın gidip bir erkek çalır. Zorla bir evde yaşat, yaşamaya yaşatırlarsa o zaman o ortaklık olmaz. O ona başka bir şey denilir. Bizim de meselemiz gelip evimizi işgal etmişler. Zorla bir yerde bir bayrak altında bizi tutturuyorlar. Biz ona ortaklık diyemiyoruz. O, o ortaklık falan değildir. Başka bir yerde Abi Adem bunu diyor. Kürtler İstanbul'dan, Kürtler falan şehirden nasıl vazgeçecek? Sanki Kürtler oraya, oralara severek ya da İstanbul'a aşık olduğu için, İstanbul'u çok sevdiği için ya da İstanbul'a bayıldığı için gitmiş gibi konuşuyor. Abi Adem, İstanbul'a giden Kürtler keyfiyle gitmemiş.
Sevdiği için gitmemiş. Köyü yakıldığı için, köylerinde hiç bir iş olmadığı için, iş hani yok dediğimiz zaman hani sanki Kürdistan toprakları çok hayırsız bir topraktır anlamına gelmez. Türk devleti isteyerek oraları ölü şekilde tutmuş. Ölü şekilde tutmuş. Oralarda işleri engellemiş. Oralarda firmaların açılmaması için elinden çıkan her şeyi yapmış. Oralarda köyleri yakmış. Oralarda Kürt köylerini zorla boşaltılmış. O insanlar mecbur olarak İstanbul'lara gitmiş. Hani İstanbul'u çok sevdiği için değil. Bugün Kürdistan olsa İstanbul'da yaşayan yüzde doksan dokuzu geri döner. Toprakına, topraklarına geri döner. Kimse toprağından nefret etmez. Kimse İstanbul'a aşık olduğu için İstanbul'a gitmemiştir. Toprakları, topraklarında zulüm gördüğü için, katliam gördüğü için, bomba gördüğü için, kurşun gördüğü için mecbur olarak İstanbul'a gitmiş. Bugün bu şekilde konuşmayalım. Hani Kürtler İstanbul'dan vazgeçmez. Ya İstanbul'da Kürt'ün neyi var ya? İstanbul'da Kürt'ün neyi var? Hangi Kürt İstanbul'a aşık? Hangi Kürt İstanbul'a aşık olarak İstanbul'da yaşıyor? Kürtlerin yüzde doksan dokuzu açlıktan, susuzluktan, parasızlıktan İstanbul'a gitmiş. Çünkü düşman Kürt bölgelerini aç, yıllarca aç tutmuş, aç. Yıllarca e, köylülere kurşun sıkmış. Köyleri, köyleri zorla boşaltılmış. Başka bir yerde mesela diyor ki bazı Kürtlerimizin annesi Türk, babası Kürt. Bazılarının babası Kürt, annesi Türk. E vallahi ne yapalım haydi. Bazılarının annesi Türk, babası Kürt. Bazılarının da babası Kürt, annesi Türk olduğu için biz mücadelemizden vazgeçerim. Bir şey olmaz. Ne gerek var? Onun babası annesi Türk, babası Kürt olduğu için mücadele bitsin. Dağ başında, dağ başında binlerce gerilla, canını veren gerillanın kanı yerde kalsın neyse, çünkü onun babası Türk, annesi Kürt. Ya da ee, Taybet annemizin kanı yerde kalsın çünkü onun annesi Türk, babası Kürt. Nedir yani, mücadelemizden vazgeçmememiz gerekiyor çünkü annesinin Türk, babası Kürt. Nedir yani, bu nedir? <laughs> Saçma yani, bayağı saçma. Başka bir yerde Kürtler gücü yoktur. Ee, Kürdistan'ı isteyemez. Bu, bu yere getirmeye çalışıyor konuşmayı. E vallahi Kürtlerin gücü yani konuşa, güç hakkında konuşacaksak Türkiye'yi demokratik bir ülke yapması yapmak için de Kürtlerin gücü yok yani. Güçsüzüz yani. Biz Türkiye'yi demokratik bir ülke yapamayız. Yani sessiz kalmamız gerekiyor öyleyse. Evimizde oturup siyaset konuşmamamız gerekiyor. Çünkü e, Kürtler güçsüz. Türkiye'yi demokratik bir ülke yapamaz. Böyle de düşünebiliriz yani. Böyle de düşünebiliriz. Güçsüzüz diye Kürdistan'ı istemeyeceğiz anlamına gel- gelmiyor. Güçsüzüz diye e, Türkiye'ye karşı çıkacağız anlamına gelmiyor. Ve sürekli hani sen hapiste değilsin, hakkın yoktur konuşma. Sen bu hapise girmedin, hakkın yoktur konuşma. Türkiye'de zaten o kadar e, zindan olsa tüm Kürtleri tutuklayıp, tutuklayıp koyarlar tabi adam. Herhangi bir korkun olmasın, herhangi bir şüphen olmasın. Bugün zindanda olmayan Kürtler şerefsizdir anlamına kesinlikle gelmiyor. Bugün yüz binlerce Kürt başını kaldırıyor, mücadele veriyor. Kürdüm diyor, Kürdistan'ım diyor, Selahattin, Sayın Selahattin Demirtaş'ı savunuyor. Ama zindanda değil. Zindanda olmadığı için de şerefsizdir anlamına gelmiyor. Haindir anlamına gelmiyor. Sen konuşma, sen bedel ödemedin anlamına gelmiyor. Bu çok geride kalmış bir düşünce şeklidir. Bu en sonunda da sinirlenip bunu diyor. Ben bu Kürtlere, faşist olan Türklere kurban ederim. E valla ben bunu diyorum. Kürdistan'da yaşayan köpekler var ya, bu hayvan, sokak hayvanı köpek. Ben o faşistleri o köpeğe kurban ederim ben. O en kötü Kürdün tırnağı bile olamazlar o Türk faşistler. En kötü Kürdün tırnağı olamazlar ha. En kötüsü. Evet arkadaşlar, video çok uzundu biliyorum. Başınızı ağrıttığım için de özür diliyorum. Bugün Sayın Selahattin Demirtaş'a saldıran insanlar da gözümde milliyetçi Kürt olamazlar. Sayın Selahattin Demirtaş Kürtler için yıllarca mücadele vermiş bir siyasetçi. Bugün zindanlarda, bugün işgalcinin zindanlarında. Bugün Sayın Selahattin Demirtaş çıkıp her şey diyebilir. Çünkü demokratik olmayan bir ülkenin zindanlarında, açık bir şekilde söyleyeyim. Demokratik olmayan bir ülke ve diktatör olan bir lidere sahip olan bir ülkenin zindanlarında. Bugün Selahattin Demir, Sayın Selahattin Demirtaş her şey söyleyebilir. Biz Kürtler olarak onlara hakaret etmemiz gerekiyor. Biz Kürtler olarak zindanlarda olan büyüklerimize, zindanlarda olan Kürtlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Bir laf bize e, ters geldiği için direkt saldırmamamız gerekiyor. Evet, saldırmıyoruz. Saldırmıyoruz ama yapılan bazı yanlış açıklamalarda, doğru olmayan açıkla- açıklamalarda, Kürdistan'a ters olan açıklamalarında hemen doğrudur demememiz gerekiyor. Evet, Sayın Selahattin Demirtaş söyleyebilir. Biz ama yanlış olduğu zaman da kabul etmememiz gerekiyor. Biz çünkü e, geri zekalı bir millet değiliz. Biz bunu biliyoruz. Türkiye devleti demokratik olmayan bir ülke. Ve Sayın Selahattin Demirtaş oralarda işkence altında mı artık nasıl bir psikoloji yaşıyor? Biz bunu bilmiyoruz. Adam işkence altında da olabilir. Adam psikoloji şiddet de göre, görmüş olabilir. Adam e, her gün her gün işkence altında geçmediğini nereden bileceğiz? Nereden bileceğiz? Bizim için, Kürt milleti için zindanda olan bir insan inşallah, inşallah en kısa dönemde inşallah Kürt milleti zor olan her şeyi zaten sever. Kürdistan'ı korarız ve Sayın Selahattin Demirtaş'ı o zindanlarda çıkarırız. Ve Sayın Selahattin Demirtaş ve işgalci Türk devletinin e, zindanlarında olan yüz binlerce Kürdü, H D P'lisi, H D P'li olsun, hangi partiye üye olursa olsun şerefli Kürtlere özgürlük diliyoruz ve inşallah en yakın dönemde dışarı çıkarlar. Bu videom bu kadardı kardeşlerim. Beğendiyseniz beğenmeyi, ee, lütfen sizden ricam bana karşı her türlü küfür serbest <laughs> yazabilirsiniz. Çünkü ben alkışı artık aramıyorum. Alkış peşinde koşmuyorum. Beynimde olan gerçekleri sizlere anlatıyorum. Kalbimde olan gerçekleri size, sizlere anlatıyorum. Benim abonem daha fazla olsun umurumda değil. Abonelikten çıkacaksanız, e, fikirlerimi çok ters görüyorsanız abonelikten direkt de çıkabilirsiniz. Ama ben bundan eminim. yüz sene sonra YouTube'da bir Kürt bu videoyu gördüğü zaman vay bu dönemde böyle düşünen Kürtler de vardı diyecek. Bugün beni yanlış olarak görebilirsiniz ama ben bundan eminim. yüz sene sonra YouTube'da bu videoya rast gelen Kürtler vay helal olsun böyle Kürtler de varmış o dönemde diyecekler. Bibinum xeyr xweşî ez vê tiştê dibêjim. Bijî azadiya zindana, bijî Kurd û bijî Kurdistan. Bi xatirê we.